Herkese selamlar sevgili dostlar. Yeni bir oyun videosuyla karşınızdayım. Ben PLAYDAAY'den Emre Kırcan. Oyunumuzun ismi Among, Among the Sleep. Bunun bir bilmem ne edition versiyonunu oynuyoruz. Epic Games'in bir dönem bedava verdiği oyunlardan biri yine. E, bende de duruyordu. Dedim bir deneyelim bakalım nasıl bir şeymiş. Bir bakalım. Bir böyle bir on dakikalık bir test edelim. Okey. Biraz açık olsun. Tamam. Yeni oyun. Yeni oyun yok. Bu ne? Video. Okey. Şey selection seçeceğiz. Bir bölüm seçmemizi istedi. Tamam. E, mouse tuşlarıyla oynuyoruz. Space, A V D S, C T L ve Shift ile oynuyoruz. C T L, Shift, okey. Tamam. Başlayalım bakalım. Oyunumuz başladı. Evet. Bir galiba anamızın karnından başladık galiba. <laughs> Hayır. Öyle bir şey değil. Öyle bir şey. Bu ne lan? Bebeğim ben. Aa, bebeğim. Bebeğim, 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 bebeğim. Bebeğim ben, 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 ben bebeğim. Ops. Eğit yavrum benim aslanım. Abdurrazzak bebek. Hop, dikkat et bebek, dikkat et, elini kısıracaksın. Hop, yastığın üstüne düştük. Yastık da orada hazır bekliyormuş. L shift'i ko- koşma kullanabiliyormuşuz. Mesela buna binemiyor muyuz? Bineyim buna. Aa, binemiyorum, düştüm. Şöyle bir objeye gidince şöyle bir şey yapıyormuşuz. Mouse'un tuşuyla tıkla diyor. Mesela tıklayayım bir tanesine. Aynen, alayım şöyle. Şuraya koyayım. Şunu alabiliyor muyum? Alamıyorum. Hayır. Topu alabiliyor muyum? Şu mesela küçük bowling topunu alıp şunu kıra atabiliyor muyum? Al oğlum. Olmadı. Hayır. <laughs> Gel buraya. Gel buraya. Gel. Seninle bowling oynayacağız. Hop. Hoba. Ya. Şunu al. Şuna vur. Allah'ım, şey Windows doksan beş oyunu gibi hiçbir şey kontrol edemiyorum. Hani bebeğim ya ondan. Yani kontroller niye kullanamıyoruz? Bebeğim çünkü. Bu neymiş? Düğmeye basmamızı istiyor. Basayım. Ya canım. Evet, videomuzun geri kalanını bunu izleyeceğiz arkadaşlar.
Bir daha. Düt düt sen git. Hop hop. Oo, buna şöyle yapıp bunun üzerine çıkabiliyorum. Ha ya ya öyle kolay değil bu işler. Şunu da atayım. Fil. Pembe fil. Pembe bir fil vardı rüyamda. Pembe bir fil vardı rüyamda. Nay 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 nay. Ee, şimdi şunu çekebilmemiz için bir şeyleri itebilmemiz lazım. Ya da iyice üstüne çıkacağız şöyle. Gel. İyice üstüne çık oğlum. Çık oğlum üstüne. Çık yavrum. Şuna basalım. Olmuyor. Buraya basıyorum. Buna olmaz. Hop. Olmadı. Buradan değil. Şimdi buradan, buradan abi. Buradan abi. Bunun üstüne zıplayıp karşı zıplıyor. Hop. Olmadı öyle bir şey. Öyle bir şey yapamıyor bu bebek. Ama şunu alabiliyor. Bunları böyle almamızın bize bir yararı var mı? Yok. Hiçbir yararı yok. Bunları böyle alıp tek tek şuraya dizip üstüne çıkabiliyor muyuz acaba? Bu şekilde kapıyı açmaya çalışabiliriz. Altıma sıçtım gel. Neredesin ya? Neredesin anne ya? Çok yalnız hissediyorum. Çocuğu böyle odaya kapayıp gitmek nedir arkadaş? Çocuk da zekiymiş ama hemen çıktı. Mesela bunun üzerine çıkıp hop olmuyor. Çok çok dizmek lazım. Mesela şunu oynatabiliyor muyuz? Vallahi oynatabiliyoruz. Gel bakayım. Ee, yok abi, kapıyı açamıyoruz. Koşalım şöyle. Koşalım koşalım koşalım. Şunun üstüne çıkalım. He, burayı açabiliyormuşuz.
Hey.
Allah belanı versin. Sen nesin lan?
My name is Teddy. Nice to meet you. Hey, what's your name?
Çok korkutucusun Teddy. Niyazi. Benim ismim Niyazi. Bebek Niyazi.
Not much of a talker yet, eh?
Sonuçta Niyazi de bir gün bebekti yani. Bir, bir zamanlar. Evet, çok konuşamıyorum. Bebeğim ya.
Let's play a game.
Hadi oynayalım. <laughs> Lay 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 lay. Lay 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 lay.
I know. I'll hide the pink elephant while you're not looking.
Evet, iyi gözükmüyor. Al. Ama ben onu aldım. Al.
Come here. Turn around and cover your eyes.
Bakalım gözlerine. E S C diyor.
There. You can look now.
Nerede? Ne yaptın lan fili? Yedin mi oğlum? Şşt. Oğlum bunu hangi kafayla yapmışlar bu oyunu ya? Ha, fili bulacağız. Tamam, anladım. Acaba fil nerede?
Warmer.
Sıcak diyor. Hop.
Colder.
Buralarda bir yerde fil.
Nay, still cold.
Ha, buldum şu. Allah belanı, düştüm. Çocuk hızlı koşunca düşüyor. Şu mu lan fil?
Alamıyoruz onu, dur.
Cold.
Buraya mı koydun lan? Nerede lan film?
Warmer.
Filmi ver. Vallahi kafana şununla vururum bir tane. Gel lan filmi ver. Ver filmi. Ver. Ver. Ver lan. Ver lan filmi. Okey. Ha, bunun içinde.
Colder.
Bunun içinde mi acaba? Oo. Ha, bunun üstüne çıkabiliyoruz. Tamam, artık sehpamız var. Ya şunu bir kenara çekelim de. Gel canım. Ha, gördüm, fil orada. Gördüm. Dur, çık. Çık orada fil. Bak bir. Tipini hiç sevmiyorum seni zaten. Müthiş antipatik bir şeysin. A T S. Bize bir mesaj vermek.
Super warm. <laughs> You found it.
Evet buldum. <laughs> Şimdi ne yapacağız?
Wow. Is that a music box? Does it work?
Evet. Çalışıyor tabii. Çalışmaz mı? Gel bakalım. Neymiş o müzik kutusu? Bozalım hemen. Bebeğiz çünkü biz. Bebekler her şeyi bozar. Hadi bakayım. Çıkalım oraya. Evet, müzik kutusu. Tamam.
That's a nice melody.
Ee, çok güzel, evet. Uykumu getiriyor hep. Beni böyle bununla uyutuyorlar. Niyazi bebeği. Dur bakayım şurada ne varmış. Aa, babamın özel çekmecesi. Ne yapıyorsun şimdi? Şşt, ne yapıyorsun şimdi? Dur bakayım. Bir daha çalıştırabiliyor muyuz? Çalıştıramıyoruz. Burada başka bir şey yok mu ya? Top atayım mı sana bir? Gel buraya. Çocuğum oğlum ben.
What's this?
Top. Ya top oynayalım seninle. Şşt lan. Kafa at. Sen Ronaldo, ben Roberto Carlos.
Five thirsty animals upon a dry, dry hill.
Gel. Ne anlatıyorsun sen ya? Top oynayalım gel.
We could use a drink, they sang and started to drill.
Ben kitap sevmem, ben çocuğum.
Unless we reach water with our newly dug well, I think we'll have to bid each other fare thee well.
Düt düt. Yuppi. Oo, Ronaldo. Ronaldo topun peşinde. Buradan golleri var Ronaldo'nun. İşte Ronaldo. Çocuk büyüyünce futbolcu olacak. Beşiktaş'ın sol kanadı.
Oh!
Niyazi. İşte koşuyor Ronaldo. Açık, çok açık gördü.
Does it run?
Vuracak mı? Vuracak, vuracak mı?
How do you start it?
Yani ne anlatıyorsun abi sen ya? Heh, söyle ha. Ne yapıyorsun? Ha, hadi çalıştırma. Al senin oyun, senin istediğini oynayalım gel. Madem top oynamıyorsun.
Round and round and round.
Rezillik ya. Gerçekten rezillik ya. Ayı benimle oynamıyor. Evet arkadaşlar. Bu oyunda böyle bir oyunmuş. Sakın çocuklarınıza tavsiye etmeyin, oynatmayın. Hatta siz de oynamayın. Ee, şu an yedi sekiz dakika oynadık ve benim psikolojim tamamen bozulmuş durumda.
Ee, küçük bir bebek ve bear ile, yani toy bear ile, oyuncak ayısıyla oynuyor. Onunla konuşuyor. Devamında kendini hoş bir yere gitmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü ayının tipi oldukça rahatsız edici. Bu oyunda böyle bir oyunmuş efendim. Ee, benden bugünlük bu kadar. Bu videoda bu kadar. Bir sonraki videoyla görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.